Hepinize merhaba dostlar. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Dostlar bugün bir drift ayarıyla karşınızdayım. Biliyorsunuz yeni bir araba geldi, Lexus. O arabaya güzel bir drift ayarı çektim. Yani 170-200 kilometre arasında araba gidiyor. Yani güzel bir akış sağlıyor diyeyim size arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz zaten. Baya güzel gidiyoruz. Bayağıdır da ayar yapmıyorduk arkadaşlar. Yeni gelen arabaya bir ayar çekelim dedik. Bir de arkadaşlar şu tabloya yakında gireceğiz. Bu tablonun birinci sıralamasına veya ilk 5'e gireceğiz arkadaşlar. Ama acilen parayı toplamamız lazım. 1 milyar 100 lira oyuna veresim gelmiyor, anladınız mı? Ama bir şekilde ayarlayacağız. Neyse daha fazla uzatmayalım, hemen ayarımıza geçelim arkadaşlar. Babalar şimdi garajımıza geldik. Öncelikle motor 1600 HP. 1695 HP. Şöyle 400 milyarlık motoru alıyoruz arkadaşlar. Sonra 200 milyarlık turboyu, üçlü turboyu alıyoruz. Sonra tur lastiğini, yani drift lastiğini, ortadakini. Sonra bu geri kalanların hepsini alıyoruz. İstiyorsanız şu egzozu da alabilirsiniz. Bu fark etmez. Önemli değil o. Gearbox bu baba. Gearbox'ta oynama yapmadan bu gearbox'u yaparsanız yani tatmin edici bir drift ayarı olur sizin için. Süspansiyon bu. Süspansiyonun şu teker hizasını 60'a çekin, gerisini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Süspansiyon çok önemli değil ama böyle yapmanızı öneririm tabii ki de. Bunu da geçiyoruz. Jog ayarı arkadaşlar sıfırla. Orijinal nasıl geldiyse öyle. Jog ayarını almayın. Yani uğraşmayın bununla, böyle kalacak. Lastiklerimiz bildiğiniz gibi sıfır. Sıfıra indiriyoruz arkadaşlar lastikleri. Nasıl indireceğinizi bilmiyorsanız hemen onu da kısa bir göstereyim. Arabamızı herhangi bir duvara yaslıyoruz arkadaşlar. Gaza basılı tutuyoruz. AWD'yi almayı unutmayın. 4 çekerli olsun. 4 lastikte birden erisin. Kardeşim bunlar eriyene kadar ben böyle bekleyeceğim mi? Elimi basılı mı tutacağım? Yok. Elim basılı şu an değil mi arkadaşlar? Haritaya bas baba bir tane. Bırak. Elini bırak. Bu kendiliğinden zaten basar. Bu taktiği bilenler bilir, bilmeyenler öğrenmiş oldu. Çok işe yarıyor arkadaşlar. İşte mevzu bu kadar, görüyorsunuz. Şu an ikisi de sıfır bende tabii ki de. Mevzu bu. Arkadaşlar videoyu daha fazla uzatmayayım. Drift ayarı istediğiniz araçları yorumlara yazabilirsiniz. En kısa zamanda umarım onun da videolarını çekmeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Discord kanalımız aşağıda mevcut. İnstagram kanalımız da mevcut. O adreslerimize gelmeyi unutmayalım. Oralarda yakında aktiflik sağlayacağız. İyi günler dilerim dostlar.